Evet arkadaşlar. TEB Bankası'nın borsadaki tezgah. Bu bir düşüncedir yani. İlla böyledir demek istemiyorum. Ama bu bir düşüncedir, yorumdur. Önemli bir yorumdur arkadaşlar. Bunu da size söylemiş bulunayım. Bakın TEB nasıl bir olay yapmış? Long pozisyonları almış uzun süre önce de. Tamam mı? Long pozisyonları. Ondan sonra bunlar alıyor. İşte borsayı belli seviyelere getiriyor. Sonra yabancı fonlara diyor ki yabancı fonlar gelin lan buraya. Bastırın diyor. Bastırın diyor burada. Ondan sonra onlar geldiği zaman tabi anlaşmalı geliyorlar ya. Geldiği zaman bunun uzun longları satmış. 90 bin mi dedi. O Ekotürk'te birisi çıktı da neydi o çocuğun ismi? Dedi ki bak bu TEB'in Viop'taki pozisyonlarına dikkat edin dedi. 18'de mi dedi? O şimdi bulursunuz yani orada. O, adı neydi o çocuğun? Neyse. Şeye çıkıyordu o. Esra mıydı o? Ekotürk'te bir tane sarışın bayan var. Böyle borsayla ilgilenen birisi. Dedi 18'de dedi bu dedi bir ay önce dedi longları bitirdi dedi. Arkadaş o damat olayında. Ondan sonra bir ay sonra borsa ne borsa kaldı ne bir şey. Dangır dungur gitti dedi. Ve bugün de dedi bu dedi 90 bin dedi 140 bin fon long pozisyonu var dedi. Bu long pozisyonların 60 binini bizim yerlilere mi dedi verdi dedi. Yani şeylerini de yaktı dedi. Shortları yaktı dedi. Bir şey dedi. Yani dedi bu dedi eğer bu longları satarsa dedi yani demek istedi bu hepsini. Demek ki borsa düşecek. Ben de dedim ki kendi kendime. Ulan o zaman bu yabancıları getiren bu. Yani 735 milyon 3 haftada milyon dolar para girmiş. Bu parayı getiren bu. Bunun derdi de geldi borsa gidiyor. Tavan, yapı krediye tavan çektiriyorlar. Garantiye tavan çektiriyor. Arkada öbür malları millete yediriyorlar. Düşük diye millet de giriyor. Turkcell'e, Mürksel'e giriyor arkadaşlar. Telekom'a giriyor. Tabii bunlar düşük fiyatlar. İlerisi çok güzel de şu andaki tezgahı diyorum ben.
Yediriyorlar düşükteki malları. Sonra borsayı çökertince millet de uzun vadeli girmiyor ya. Onlar da o düşükten satmayacak tabii. Bekleyecek, bekleyecek. Biraz yukarı gelecek. Oy illallah diyecek. Malları bunlara verecek. Bunlar da tekrar götürecek. İnceleyin arkadaşlar. Borsada da dediğim gibi bu TEB'in satması arkadaş demek ki yani Eylül ayı yarısı bahar yarısı kış olabilir. Veya Eylül ayına girer girmez turizm gelirleri biteceğinden borçlar kapıya dayanır, ülkenin borçları, yabancı şeyler. Zaten Eurobondlar yükselmiş, Türk bankaları daha ihraç edemiyor. Yani döviz getiremiyor. Yenileyemiyor. Yani işler karışık arkadaşlar. Aman gözünü seveyim, yar paranızı nakite geçin artık. Nakite geçin. Bu düşük, buna gireyim, bekleyeyim. Yok arkadaş. Eğer ben kendime hakim olabilirsem yarın paramı tutacağım. Tutamazsam vay ara yerde kalan karabi diye. Tehlikeli yani bu yükselişlerin zorlama olduğu gayet açık arkadaşlar. Gayet açık. O zaman da Türk Hava Yolları ile götürmüşler. O çocuk hangisi? Dur ben size söyleyeyim de. O çocuğu bir dinleyin. Eko Türk. Eko Türk YouTube, o çocuk herhalde olmamıştır tahminim. Geçmemiştir. Geriye sayım var ya. YouTube'da geriye sarıyorsun ya. Orada bulabilirsem size söyleyeyim. Ama sanmıyorum, o geçmiştir. O çocuğun ismi neydi ya?
Bu kadar çok oyunda, bu kadar çok e-sporcuyla olduğunuz için doğal olarak dünyanın en büyük e-spor
Ama olabilir şu anda. Dur bak.
Kulübü Bunu çok mütevazı bir şekilde anlatıyor Orlando Bey ama Orlando Bey'in
kulübü oluyorsunuz.
Olabilir onu.
bu mütevazı anlatımını ellerinde göremiyoruz sadece. Yani o <laughs> şanlı şampiyonlukları yönetmenim bilmiyorum elini göstermesi mümkün olursa.
Sesini bir kısalım. Bugün borsayla vermedikleri için genelde bugün işe veriyorlar. Söyleşi veriyorlar. Söyleşi veriyorlar arkadaşlar. Geçmiş maalesef. Çocuk geçmiş.
Bunun çocuk kadın sarışın bir karı. Ha, Perihan Tantuğ'la muhabbeti vardı. O çok güzel anlattı. Geçmiş arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Benden size uyarıyorum sizi. Aman aman paranızın yarısını keşe geçin. Tabii keşte dediğiniz gibi keşte yani düşüyor. Dolar birden artarsa Eylül'de ne olacak? Keş gidecek. Keş para gidecek. Yalnız benim yani şey tutmam şu ihlaslarda bir düşüş olabilir yani. Çünkü buradan malı verdiler ya. Onu geri almak için bir düşüş, bir aşağı, bir yukarı yapabilirler mi? Yoksa onu geçen yaptılar, bitirdiler mi o işi? Bilemiyorum ama bu sefer fazla düşürmezler. Yani ihlaslarda uzun vadeli olanlara bir şey demiyorum. Yani çok uzun vadeli attım parayı. Çayıra Allah gayrı diye bir laf var ya. Saldım çayıra Allah gayrı. O uzun vadeli ama kısa vadeli düşünenler için yani bir giderse bu ihlaslar artık yani önüne geçilmez arkadaşlar. Ben bunu yani biliyorum yani bir başladım daha gidiyor yani ama şimdi dedim ya kârda olduğu için şirket ele geçiremiyor. Malları ele geçiremedikleri için de artık trade yapıyorlar. İşte onlar da şaşırdı ne yapacağını yani. Bak bu kadar borsa şey etmesine rağmen, hisse kalmamasına rağmen bunlar götüremiyor malı. Çünkü mal yok ellerinde. Arkadaşlar bir mal varsa bu şey var. İhlas ev aletleri var. Onu da götürebilirler belki. Belki geri getirir götürürler. Yani geri de getirip götürebilirler ama onu götürecekler arkadaşlar. Ama bir geri getirip sonra götürme olabilir. Ama yani gidecekler arkadaş. İhlaslardan başka gidecek de bir geri getirir. Ama onu da ya geri getirsin getirsin. Bana ne diyenler yine kazanacak. Ama uzun vadede. Ben de nakitteyim. Eğer ihlaslar düşerse belli bir yere girerim. Düşmezse de ben o anki psikolojimi bilmiyorum. Girebilirim de pazartesi yani bu 67'den İhlasya'ya, 68'den gazeteye girebilir miyim? Pek emin değilim ama benim nacizane şeyim yarı paranın. Eğer Viking yükselirse, Viking'den çıkarsam Paranın yarısıyla girerim. Yoksa paranın yarısı çünkü Viking'de. Viking'i bozmadan buraya girmem yani kısa vadeli belki kötü olabilir. Kısa vadeli ama her halükarda uzun vadeli girsem ihlaslara iyi yani. Yani illa paranın yarısıyla değil de hepsiyle de girsem iyi ama kısa vade için geri dönüş olursa biraz derim ya niye böyle oldu, ama uzun vadede iyi arkadaşlar. Şu dün şeyi yapamamıştık. Ben İhlas Gayrimenkul'ün mumlu grafiğini yapamamıştım. Unutmuşum. Bir onu hemen size söyleyeyim. Nereye gider, nereden döner. Kapatayım. Yalnız şimdi nakit dolun ama <clears throat> ya dolara da olun arkadaşlar. Doların düşeceği yok. Ben size söyleyeyim. Abi bu benim tahmini konuşmam arkadaşlar. Yani geçici düşer ama daha tutamazlar. Ya da altına. Altın daha iyi bence. Altın, altın. Yani altına girip ama abi yani bizim şurada 1-2 hafta yani herhalde 1-2-3 hafta şey yapabiliriz. Yani o kadar süre içinde yani tahmini konuşuyorum. İhlaslar parlar yani. 1-2 hafta. O sürede de tutmak ne kadar artar, ne kadar artmaz bilemiyorum. Zoraki tutuyorlar işte. Seçim var diye zoraki tutuyorlar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Kırmış yani. Haziran'dan bu tarafın Haziran mı? Mayıs'tan bu taraftaki şeylerini kırmış. Güzelce kırmış yani. Bakın burada da aynısını yapmış. Ta 5 gün 83'te oyalanmış, kırmış. Sonra düşmüş. İkincide bakın. Ben her zaman diyorum ya. Hem de gelmiş ikincide daha yukarıdan. Yani daha bakın. Bunlar görüyor musunuz? Birincide 85'te düşmüş ve ikincide ama şeyde kapanmış, görüyor musunuz? Son gün mum yukarıda kapanmış yani son gün. Son günde bu biraz tabii geri gelme olasılığı var. Çünkü tam geçmiş ama ya. O şey neredeymiş? Ta 85'te bu 88 ama son gün 88 60. Arkadaş görüyor musun ne kadar zorlanmış yani. Yani grafik ama aşmış yani o ilk tepeyi aşmış arkadaşlar. Bakın şurada da Haziran'da da bir tepe varmış. O tepeyi aşmış yani. Orada kalmış yani. Kalıcı mumlar dolu mum kesmiş yani. Dolu mum. Biz bu fitillere bakmayın arkadaş. Fitiller önemli değil. Önemli olan dolu mumların kalması zirvede. Bakın burada 73 gelmiş Ağustos'ta mumları kapamış ama 2 gün dayanmış yani. Yani mumların kapalı olup da 2 günü yetmiyor görüyorsunuz. En az 4-5 gün yani o seviyede kalması lazım yani. Bakın. Görüyor musunuz? Geçmiş 77'yi Haziran'daki şeyini ama 2 gün dayandığı için düşmüş. Yani 2 günden demek ki fazla dayanması lazım. Yani 2 gün yetmiyor. Hem de bir gün yeşil, bir günde bir gün ya o bir kırmızı 80'de açmış, ta akşam 73'te kapanmış yani. Bir gün dayanmış. Yani siz şu kırmızıların yüksek olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu kırmızılar demek o gün 80'den açmış. Daha ilk demek sabah vakti. Sonra akşama şeyde kapanmış. 73'te kapanmış. Yani bu bir gün yani. Bir gün dayanabilmiş. Yalandan sabahta şey yapmış ya o gün. O gün şey yapmış. Tavan yapmış. Ertesi gün de yalandan tavan gidecek gibisinden yapmış. Yani bir gün bir gün. Kırmızılar bir gün arkadaş. Yani kırmızılar yeşiller olması lazım. Yeşil 2-3 tane yeşilin olması lazım yani. Bak eğer günlük 2-3 tane yeşil yan yana değilse kıramıyor, görüyor musunuz? Yeşil yok. Bakın mesela Ağustos'ta da görüyor musunuz? Mumlar yok. Yani zorla dipte açtığı şeyde tutabilirler. Yani açtığı mesela şu kekiç mi ne var ya, bunlar açtığı zamankini korumuşlar. Yani onu kolay o. Açtığı rakamı korumak mesela. O gün açtığı rakamı korumuş yani. O zorlama olmuş. Sonra bir şey yapmış. Yukarıdan açmış herhalde. Sonra tekrar o seviyede tutmuş. Demek tutamamış yani. Basmış aşağı. Sonra o havayı almak için gazı arkadaşlar. Ama dikkat ederseniz buralarda belli etmiş yani hep yani bunun yükseleceğini arkadaşlar yeşil bakın volümlerde yeşil alışlarla belli etmiş. Yani her ne kadar düşüş olsa da burada buralarda yeşilin fazla olması volümde şeyin yükseleceğini göstermiş. Her ne kadar düşse de oradan almışlar yani. Düşme yapmışlar yalandan. Herhalde almışlar. Sonra da hep bak yeşil, hep yeşil götürmüşler. Şimdi bunun bir şeyine bakacağız arkadaşlar.
Nerede şey yapacak şimdi? 6 aylığına bakalım de. Bu 80'i kırmış. Bak bak. Ta Nisan'dakini de kırmış. Yani güzel de kırmış. Hem de ikili tepe oluşturmuş. Yani ikili tepe demek arkadaşlar. Eğer o ikinci tepenin üzerinde kalırsa iş güzel gidecek. Kalamazsa yani ikinci hem de yukarıda olmaz. 5-6 gün orada dolu mum şeklinde yeşil şekilde kalabiliyorsa, yani yeşil kırmızıysa tehlikeli. Yeşil şekilde kalacak. Bakın burada kalamıyor mesela şurada. Ağustos'ta yeşili bir kere yakmış. Diğerleri kırmızı kalamıyor. Ama burada bakın biraz gidecek gibi, yani tam belli değil ama kırmızı var. 2 gün kırmızı kapamış. Yani şu önümüzdeki 2 günde eğer bu yeşil yakarsa, yani bir gaz vermeden, gaz eğer başkası gaz verirse mesela ihlası basarsa yukarı, o zaman bu sahte olur yani. Buradaki yeşiller sahte olur. Yani bunun kendi enerjisiyle yani. Veya bir kap haberi gelirse bir şey olursa bunlar sahte olur. Gelmeyecek. Hiçbir şey gelmeyecek. Ve bu burada 2 gün daha yeşili mum yakarsa bu ihlas gayrimenkulün gideceğini gösteriyor arkadaşlar. Ve bir yılına bağlı bunun direnci nerede arkadaşlar? Bakın 90'ı geçemiyor. Ertesi gün yalandan bir yukarı gidiyor, basıyor aşağı. Görüyor musun mumlar, kırmızı mum. Sonra o önceki günün yeşilinin altına düşmediği için potansiyel oluyor arkadaşlar. Bakın. Şuralara bakın. Kırmızılar düşüyor ama yeşilin dibinin altına gelmediği sürece iyi. Mesela bakın. Şurada mesela gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Eğer şu birinci yeşilin altına gelmiyor, orada kalıyor. Tamam. İkinci gün ne oluyor? Altına geldim. Ondan sonra tar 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 geliyor yani. Önemli olan şu bir önceki yeşillerin kırmızılar altına gelmemesi yani. Üstünde kapanması. Görüyor musunuz? Burada da bu 88 gram kırması için bu yeşil mumun aynı şekilde düşmeden yani üst bantta kapanması lazım. Yani siz de ben de bunları baka baka yorum yapıyorum arkadaşlar yani. Ele yahu falan bulut teorisi yok, Bollinger bandı değil. Ben bakaraktan fala bakar gibi yorum yapıyorum. Şurada diyorum ki bakın gelmiş 88'e Şurada görüyor musunuz? 88'e düşmüş ertesi hafta. Bak. Yani düşme potansiyeli var. Görüyor musun? 88. Ertesi hafta düşmüş. Ama yeşilin altına gelmemiş şeyde, Kasım'da. Sonra o yeşil çıkmış yukarı. Sonra kırmızı düşmüş. Ne zaman ki yeşilin altına gelmiş, basmış aşağı. Yani demek ki şu kaç 85'in altında haftalık kırmızı kapanış yaparsa, değil mi? 85 tabii ya. İş daha nereye kadar gelebilir? Önce 80'e, sonra daha, ama iki kere dibi oluşturmuş arkadaşlar. Bakın. İlk ben seni dedim, eğer dedim bir tepe yapar, bir ikinci tepe aynı tepeyi daha yaparsa, mesela Şubat'ta yapmış değil mi? Bakın. Şubat'ta geliyor. Burada millet satıyor. Satınca spekülatör malları satıyor. Sonra geliyor ikinci tepe, ikinci tepeye Temmuz'da. Burada spekülatör bakıyor ki satan var mı? Bak hiç kırmızı yanmamış. Kırmızı yanmadığına göre bu yükseliş sağlıklı yükseliş arkadaşlar. Bakın arada kırmızı yandı mı tehlikeli oluyor. Görüyor musunuz? Burada kırmızı yanmıyor. Bir şey de yok. Burada bir gaz da yok. İhlas gayrimenkulda bir aydır bir gaz yok yani. Mesela ihlas yükselmedi veya öbürü gitmedi. Bu kendi başına gitti. Ve hiç kırmızı da yakmamış ve hep de volüm yeşil. Volüm yani hacim. Bu da sağlıklı bir yükselişi gösteriyor arkadaşlar. Yani hiç arada bak arada hiç kırmızı olmadı mı görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl yükseliyor görüyor musunuz? Şubat'ta. Arada hiç kırmızı olmadı mı nasıl yükseliyor? Ama araya yeşil kırmızı karıştı mı, yani bir araya kırmızı karıştı mı iş eninde sonunda tehlikeye giriyor. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Olmadığı yerde bakın Şubat'ta hiç yeşile hiç kırmızı karışmamış, yükselmiş. Ne zaman kırmızı karışmış, düşmüş. Buna da eğer bu hafta kırmızı karışırsa, ama bu ikinci yükseliş olduğu için arkadaşlar ve hiç de kırmızı yanmadığı için sağlıklı bir yükselişe benziyor arkadaşlar. Bunun da gideceği yer şurası tehlikeli. Bak 93 görüyor musun arkadaşlar? 93 de ben olsam geri çekileceği için bir satış yazarım 93.
Ama gider gitmez bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar benim naçizane görüşüm. Burada onu gösteriyor. 93 diyor ki 93'e gelirse burada satıcı olacak. Eğer bu spekülatör bu satıcıları eninde sonunda ama yine gelir 88'e getirir. Çünkü adam niye oradan alsın? Ama 93'te soluksuz yükseliş olursa bilin ki 93'ü geçiyorsa bir tezgah var. Normalde 93'te spekülatörün en az 94 hadi faizde dolardı. 95'te malı biraz boşaltması lazım. Çünkü orada satıcı gelecek. Yani 93'te o da 93'te satıcı gelmemesi için o da 92'de verecek malı. Onun için 93'ü tehlikeli. 93 bir de ne var? Şurada var bak. Bir de şu taşı var. Ya bak görüyor musun? Kırmızı. Şu. 89 da tehlikeli arkadaşlar. Bak. 89'da da vermiş. Kırmızı yanmış. Görüyor musun? Bu 89 tehlikeli. 89'u geçerse şurada bak. 93 geliyor. 89'da dikkatli olun arkadaşlar. 89'da bu da gösteriyor ki yarın, yani bu grafikin aynısı olursa pazartesi 89'da haftayı düşükle kapatacak. Düşecek. Ondan sonraki hafta 93'e gidecek. Ondan, yani ay benzeri olacak. Çünkü niye benzeri olacak arkadaşlar? Çünkü buralarda satış, satıcı, alıcı o alandan satacak. Yani mecburen adam da basacak aşağı. Burada 89'da bir düşme olacak. Şeye kadar. Kaça kadar arkadaşlar? 85'e kadar mı? 86'ya kadar. Hadi 86. Sonra tekrar yani ama pazartesi sanki 90'ı vurduracaklar yani. Bu grafiğe baktığımız zaman. Evet arkadaşlar, kalın sağlıcakla. Ben burada yorumladım. Siz de yorumlayın arkadaşlar yani. Siz de yorumlayın. Günlüğe baksak şöyle. Bu Haziran günlük çıkmıyor arkadaşlar. Bu işi bilenler yani uzun vadeli günlüğe bakabiliyor. Biz fazla bilemediğimiz için günlüğe basıyoruz. Haziran'a kadar çıkıyor. Kalın sağlıcakla. Yani neymiş arkadaşlar? 89'dan 86'ya kadar gelebilir. Bundan sonraki hafta 93'e gelir. 93'te mecbur bir satış gelecek. Oradan verip tekrar yukarıdan alma ihtimali olur. Orada da elinizden kaçar mı kaçmaz mı bilmiyorum. Ama oradan gelir, büyük ihtimalle bir satış gelir. Çünkü eğer zaten oraları direkt açtırırsa ya bir haber gelir, gaz verir O gazla da nereye kadar gider bilmem. Ya da orayı açtı gidiyor havası yaratıp millete biraz mal alır ama fazla mal satabiliyorsa bakar fazla mal satabiliyor mu? Alıştan, algoritmalar alıştan çok satış yapabiliyorsa o zaman yukarı götürür. Siz de yorumlayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.